Merhaba. Amine'nin Amine'nin de kanalı var artık.
<laughs> Gelir gelmez bunu söyledi.
Okunu bana ver.
Hepinize merhaba.
Abone olun diye.
Hepinize merhaba. Ben Amine.
Bugün Murder Mystery çekti.
Okunu bunu ver.
Az önce benim kanalım için e, şey çektik.
Ok çıkmadı mı?
Spider Part bir çektik. Çünkü Zeynep'in Zeynep'te vardı Spider birkaç tane.
İskeletten. İskeletten. Ahmet abi şeyci verdi.
Benim kanalımda çekelim dedik. Çünkü yani izleniyor bayağı.
Yok hayır.
Yüzü çok büyük bir izlenme gerçekten.
Lama. Lamalı olan var ya.
Şimdi Zeynep için de Murder Mystery çekeceğiz.
Takasçı.
Ama ben bu oyunda çok kötüyüm.
Ya zümrüt karşılığında bir şeyler veriyor. Öldüreyim mi?
O yüzden Zeynep'i takip edeceğim. Zeynep ölürse büyük ihtimalle ben de öleceğim yani.
Bakayım. Zümrüt karşılığında dört tane şey veriyor.
Zeynep bayağı oynuyordu bu oyunu. İnşallah ölmezsin Zeynep.
Sarmaşık veriyor.
Zeynep Baba Pro.
Pembe boya veriyor. Yaprak veriyor.
Şimdi korkuyorum ben biraz.
Slime veriyor.
Çünkü direkt gebereceğim.
Dört zümrütü slime veriyor.
Arkamda biri gebe.
Geberdim. <laughs> Dedim.
<laughs>
Direkt gebereceğim dedim.
Tombik bug'dan veriyor.
Geberdim.
Kim katil?
Tavuklardan biri.
Öldüreyim mi?
Ha, ben o tavukların yanından geçtim.
<laughs> Bir tane tavuk.
Ha, Hindu.
Ama iki tane tavuk vardı.
Onları öldürelim bence.
Erkek hangisi?
Ha, İkisinin de yanından geçtim.
Bak Rafael. O, o işte.
Rafael'den kurtulun. Tavuklardan uzak.
Rafael nerede şu an? Ee, işte bir yerlerde.
Ne güzel cevap.
Şimdi gebertecek. Aha gebertmeye başladı, gördü. Tam arkanın oradaki meydanda, mutfağın orada. Bence Şerif gördü onu.
Şerif şu.
Abozittin.
Şerif kim ben de bilmiyorum.
Kırmızılı bir çocuk.
Aha sen oradan geçiyorsun, geri git. Tavuk orada.
Tabii yukarı boşu boşuna odunlar kırdım.
Tavukçuk.
Burnumu da çektim.
Yine Yine düşeceğim.
Kaç. Kaç.
Aa canım.
Hindu geliyor. Şerif yardım et Şerif. Kaslı Şerif çıktı.
Iıı, geberdi çocuk. Aha. Kanka Şerif salak. Gerçekten salak Şerif.
Sen bana mı diyorsun?
Bak kullanma sen değilsin. Sen değildin Mert o. Tavuk üstüne geldi ve çocuk tavuğun geldiğini gördü. Ama sadece durdu orada.
Geliyor.
Sonra da hareket etti tavuk tam geldiğinde. Sonra da öldü. Neyse başka kız aldı Şerif'in silahını. Aa o da öldü.
Ya.
Hindu nerede?
Canavar geldi.
Bak Hindistan silahın orada. Şeyden gelirsen üst yoldan gel.
Domuzu mu?
Bir dakika dur. Neredesin?
Geldim.
Şuradan işte diğer tarafa git. Diğer tarafa git.
İşim falan.
Diğer taraftan geçersen.
Kanka bakıyor iki taraftan da.
Diğer taraftan geçersen kanka kazanma ihtimalin daha büyük.
Yürü lan.
Tam o taraftan geçmen lazım.
Öldü.
Anladın? Dur.
Öldü.
Dur. Ben sana diyeceğim.
Ha, ben az önce pişmiş şerit yedim.
Geç şimdi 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 koş.
Kız da aynı plan.
Bekle. Dur.
Yedim.
Dur. Bekle. Sakın. Sakın hareket etme. Tamam şimdi koş.
Ben yatağımı sarıya boyayacağım Ahmet abi.
Dur. Dur. Dur sakın. Ben söyleyeceğim.
Ha?
Ben söyleyeceğim, dur.
Bir tane yeter mi Ahmet abi?
Dur.
Ne?
Dur. Dur.
Aha.
Dur.
Telefon gitti.
Dur.
<laughs>
Dur. Dur.
Ne?
Arkada abimler Minecraft oynuyor.
Dur. Alma ihtimali çok düşük.
Ne?
Bekle. Bekle.
İğnemi getir diye zor.
Şimdi. Şimdi koş.
Telefon gitti.
<laughs> Geberdi.
<laughs> Ay, aldım.
Tam da doğru yere geçmiştin gerçekten Zeynep. Tavuğun üstüne koşuyor ya.
<laughs> Ya ben ne bileyim, sen bana söylemedin ki dümdüz yerden gitme diye.
Tavuk vardı.
Ya tavuk değil o, hindi.
Herkes öldü mü?
Armut abi eşek buldum.
Öldü.
Ha, oyun bitti.
Tamam.
üç dakika, yo dört dakika oldu daha.
Ben bu oyunu oynayamıyorum.
Hmm. Bir şey vermedi.
Ben bu oyunu oynayamıyorum.
Ahmet abi ben kayboldum.
Ben
Bu ne?
<laughs>
Kayboldum.
arkadaşlar size
Evin koordinatlarını ver.
Ne koordinat yok bende, veremem.
Ya Ahmet abi
Ben
inventory'mi göstereyim.
ayarlardan açarsın.
vazgeçtim, bu olsun.
Ya ev koskocaman
Kapattım ben.
Kıskanın diye. Ya bağırmayın.
gözüküyor buradan. Geliyor.
Arkada benim kardeşim ve Zeynep'in abisi Minecraft oynuyor.
Minecraft.
Onlar Minecraft baba prolar.
Evet biz proyuz abi.
Benim bilgisayarım Minecraft'ı kaldıramayacağı için biz de oynayamıyoruz.
Ben oynayabiliyorum ama Amine
Zeynep.
Aa bak, şerif
oynayamıyor.
Ben sana attım Minecraft'ı.
oldum. Şerif oldum. Ben silahı kullanmayı bilmiyorum.
<laughs> Hayır, atman yasak.
He?
Ben biliyorum, bana ver.
Atman yasak.
Atamadım ki zaten gitmedi.
Hmm, öyle veriliyordu. Neredesin?
Bluetooth lazım şöyle diyorum.
Öl öyle ver işte.
Hayır.
Yasak ya.
Zeynep neredesin?
Bilemem.
Yanına geleceğim.
Oo.
Zeynep korkuyorum.
Bu iki vuruşunda ölüyorlar koyunlar.
Zeynep, Zeynep öleceğim bak şimdi bak.
Koyunları öldürme Ahmet abi.
Koyunlar öldü.
Oha, sırtındaki bıçak çok iyi.
Koyunları çok rahat.
Benim hiç bıçağım yok.
Öldürüyorum zaten.
Koyunları sandığa koy.
Bana mimik su verdi.
Onları toplayacak
Mimiksu.
Tamam.
yüz tane
Mami.
Muhammed mi?
topladığımız videoda.
Zeynep bekle, oyna beni
Ya.
Muammer verdi,
de.
Şaka tabii yani.
Muammer.
Muammer.
Kanka renkli renkli renkli. <laughs>
Salak.
<laughs> Geberdim.
Ya şarjım beş.
Kim bağırdı? Kim bağırdı?
Zeynep.
Amine. <laughs>
Zeynep sen bağırdıysan seni döveceğim.
Ben bağırdım.
Amine. Amine bağırdı.
<laughs> Beni dövemeyecek ama.
Zeynep bağırdıysan seni döveceğim.
Amine.
Arkada kaldı silahım. Zeynep'in şarj beş. Zeynep sana şarj alet getireyim dur.
Ahmet abi sarı yatağım oldu.
Bende bende şarj aleti.
Ondan değil ki, aynı şarj alet değil.
Bende bende.
Aynı şarj alet değil.
Bende değil.
Aynı şarj.
Geberdim.
Yazık.
Ahmet abi sarı yatağım var.
Zeynep şarj alet bulmalıyım.
Sana da bir çiçek toplayıp yapayım mı? Hangi renk istersin?
Bugün de mükemmel bir summer.
Ahmet abi bu ses niye geldi?
Oh yeah.
E, lan Herobrine mi düştü lan? Oyun olarak. Ha?
Voleybol kursuna başladım.
Niye böyle bir ses geldi?
Oh. Pasörüm.
Değil mi?
Etmem miyim Herobrine buldum daha.
Tamam gelmiyor.
Öldürürüm.
Aman iyi.
Tamam lamba gitti. Ya, ya Ahmet abi.
Ya yıldırım sesi geldi, nereye baktın? Duymadın mı?
Yapıyorum.
Ee, bunun açıklaması ne olabilir arkadaşlar?
Gece kuşlar gelecek
Yağmur da yok.
Zeynep.
sanırım ya.
İnşallah bu çalışıyordur.
Yağmur da yok. Yağmur ne kuşu?
Zeynep.
Zeynep.
Bana o ses geldiğinde geceleri kuşlar geliyor.
Zeynep.
Ablanız okullu oldu.
Hani şu mavi hayalet kuşları var ya.
bir on altıda olmaz ki.
Ablanız okullu oldu bugün.
bir on altı eski.
Kıyafet alındı çünkü ona. Ona kıyafet alınmadan önce o okullu değildi.
on altıda
Neredesin lan? Öleceğim sanırım.
Veletti.
Evet, şimdi liseli oldum, çok havalıyım.
Aha.
Zeynep bu sana oluyor mu?
Bu zombi nerede?
Dene.
Zombi yok ki.
Taraf değiştirelim mi?
E o ses ne o zaman?
Olur.
Zombi nerede gerçekten Ahmet abi?
Gel sen geç buraya. Aşağıda şey var.
Ahmet abi zombi yok.
O ses neydi o zaman? Bana onu söyle.
O ses neydi o zaman, bana onu söyle.
He?
O ses neydi Türkiye?
Bir şey diyeceğim. Herobrine geldi Amine.
Şerif. Şerifim sen?
Oluyor mu şarj? Zeynep şuraya geç.
Oluyor da.
Evinize de gelmesin gerçekten.
Zeynep otur. Zeynep zaten oynamayı bilmiyorum. Öleceğim şimdi.
Geçen Herobrine oturan haberin olsun.
Zaten hemen ölüyorum.
Ya zaten şerifim.
Büyük Herobrine geliyor haberin olsun.
Asla oynayamıyorum. Zeynep bunu sürekli oynuyor yani.
Tamam lan. Sen deniyor musun?
Ama hala noob gibi oynuyorum.
Oynuyordu. Ama ben hiç oynayamıyorum.
Uygulanacak mıydı bu?
Terledim zaten.
Ya çok kasıyor inadına gibi şerif olmamda.
Ya bir sus.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Aha biri ölmüş.
Ahmet abi o ses neydi? Onu gerçekten söyle.
Vallahi billahi.
Zeynep biri ölmüş.
Ya bir de proyum diyorsun ya.
Gördüm.
Hı.
Sen de korktun gerçek sanırsın.
Zeynep burada biri daha var.
Kesinlikle.
Katil buradan geçmiş. Bence böyle gitti katil.
Seni ben
Zeynep bir tane uçan kız var. Bence katil o.
Ha gördüm, hayır şapkalı çocuk.
Senin de yok Allah'ım.
Hangisi?
<laughs> Seni ben var.
Ahmet abi neredesin?
Bu mu?
Evet, hayır.
Ya bu ne ya? Bu kremi
Kim Zeynep? Zeynep.
Hey çık çık.
Böyle böyle öğrendim.
Kim?
İnşaatta çalışmadım.
Ahmet abi.
Ha, kız mı?
Attım al Ahmet abi.
Göremiyorum.
Ya ne yapacağım bu tahta?
Dur.
Tahtaları al, tahtaları arkanda.
Bence
Ne yapacağım o tahta?
Ya sana kaybolacak. altmış dört tane var.
uçan renkli kız. Renkli kız, renkli uçan değil, renkli kız.
Al onları, kaybolacaklar Ahmet abi.
Ha gördüm.
Gözümün önünde aşağı düştü.
Beni öldürdü, kesti beni. Evet o.
Aldın mı?
Almadım.
It's Anna Beatrice.
Aldım aldım ya.
Almış. Bak yüz tane daha atacağım, bir daha
Atma on üç tane istemiyorum.
altmış dört tane atacağım.
Atma, sen yap, sen devam et.
Ya ben yapmışım ki.
Ha nerede?
Yani
Tamam.
Şu an
nasıl bilmiyorum, böyle giriş yapınca ortasında
Tamam tamam.
nerede?
olmayacak.
Tamam.
Ee,
Ama bu son kat. Aa, bunun üstüne çıkmayacağız, tamam.
Ay çocuğu öldürüyordu.
Neden?
ee, arkanda.
Gereksiz ne Elektrik kullanmayacağız.
Ah.
<laughs>
Evet, sen niye yapıyorsun boşuna tahta?
Hayatı sorguluyorum. Zeynep bu net seni keser bu arada.
Buralar böyle mi olacak?
Çok iyi oynuyor.
Bizim mavi tarla yapmamız gerekiyordu.
Cidden bu pro. <laughs> Baba pro.
Biz niye böyle yaptık?
Net kesecek seni.
Salaklar böyle yapıyor.
Ya biz mal mıyız?
Ya ben niye ateş edemiyorum?
Zeynep kes. Vur şunu Zeynep.
Hile mi?
Geliyor köşede.
Ya.
Zeynep kesecek seni.
Ya ateş edemiyorum.
Sen de topla bak, ben hileli gideceğim.
Nasıl?
Öldüm.
Nasıl öldün?
<laughs> Ya.
Öldüm. Ateş edemiyorum ki.
Ya.
Basıyorum basıyorum ateş etmiyor.
Oha kaç tane koydu hileli?
Of.
Bak şimdi yapması kolay. Şunu doldur abi.
Birkaç kişi daha var. Olmadı bu.
Oha bunlar ne böyle?
Olmadı. Arkadaşlar Zeynep normalde çok iyi oynar. Şu an noob oynuyor. Ben zaten direkt noob oynuyorum. Ben hiç oynayamıyorum. Bugünle de alakası yok. Ben bu oyunu asla oynayamıyorum. Yapacak bir şey yok.
Sırf video olsun diye bu arada.
Biz burada cebelleşiyoruz.
Evet, çünkü asla oynayamıyoruz.
Koyduğum tahta gelmişsin nerede?
Bize oyun önerin. Oyun.
Evet, oyun videosu
Hı?
Tahta
lazım.
Ama şey dışında böyle
koyduğum
Ya bende de oluyor mesela.
parkur falan dışında bir şey olsun Allah aşkına.
Ne?
Parkur olsa yaparız ama size eğlenceli gelir mi bilmiyorum.
O Ahmet abi Herobrine var.
Ne eğlencesi ya, ben bile oynarken sıkılıyorum.
Tahta koydum.
Yani <clears throat> Tycoon
Vay, oyun arkasında.
Uyuyamam.
çekebiliriz belki.
Ahmet Ahmet abi o gerçekten ne sesiydi?
Hayır, Tycoon da sıkıcı.
İki kişilik Tycoon falan.
Ya vallahi ya.
Prenses Tycoon.
Oha Ahmet abi gözüküyor mu?
Prenses Tycoon çekebiliriz isterseniz. Bu arada isterseniz gerçekten çekeriz.
Yanımızda dağ varmış.
Yeter ki isteyin yani.
Vardı.
Yeter ki isteyin.
Hem de karlı dağ.
Neyse video bu kadar.
Karlı mı?
Oyun
Evet.
Ben yarın oraya
önerin, oyun.
Evet, oyun önerin siz bize.
gideceğim. Ha.
Bu video çok durgun oldu bu arada.
Neden?
Çok saçmaydı.
Abi sana kim vurdu?
Evet, çünkü
Ha?
Okla vurmuşlardı diye.
bu oyun oynanmıyor.
Vallahi ben dua ediyorum sana.
Belki atmayız bile yani.
Bana yanlıştı.
Olmuyor çünkü bu.
Sana gerçekten birisi vurdu.
<laughs> Atacağım ben.
Zeynep kırk yıl editleyip atar.
<laughs> Sana mı diyorlar?
Neyse, bir sonraki videoda görüşmek
Ben inanmıyorum, sana gerçekten birisi vurdu.
Tamam ben senin yanına geldim ya.
dileğiyle. Like atabilirsiniz.
Ben dua ediyordum.
Abone olabilirsiniz.
İşte ben de senin yanına
Zil de
Kimse gelmedi.
geldim.
açabiliyorsunuz ama ben açmıyorum
Tamam.
Sana birisi vurdu haberin olsun.
genelde. Çünkü bence saçma yani.
Ya bu ne?
Sürekli bildirim geliyor. Gerek yok.
Korkma.
Neyse, onu da yapabilirsiniz isterseniz. Yorum da yazabilirsiniz.
Yorum yazın, yorum. Bir de beğeni.
Evet. Evet, yorum yazın.
Ya tabletimi bozmadım ben tabletimi daha çekersin.
Oyun başladı. Y- yorum yazın. Yine şerifim. Sen de katil ol. <laughs> Ama gerçekten bir de bir tur daha oynarız.
<gasps> Oha, çek.
Bir tur daha
Son
Ahmet abi
oynarız.
bir tur, son bir tur.
envanterinde yerine yapmamış.
Bir de kimin katil olduğunu da biliyorum.
Niye bozdun?
Zeynep neredesin?
Sen bana onu
Kanka ben proyum.
Ne
Evet.
Geberteceğim seni.
Ben direkt zaten gittim.
Bozmasan var ya. Kalkan varsa.
Gece oldu, gel uyuyak.
Ben gece çalışıyorum. Geceleri artık uyumak yasak, haberin olsun.
Sabahları mı uyuyor?
Ne oldu?
Aa, nerede?
Aşağı indim mi öleceğim. Zombi geldi, uyuyamam ki.
<laughs> Ha, ne dedim?
<laughs>
Ablan pro.
Bu yatağımı
Ananı başka mı?
Geçemiyorum.
Başkası mı silah aldı?
Ben yanlışlıkla vurdum galiba.
Sen ölmedin mi?
Yo.
Biz gidiyoruz.
E, öldün ama. E, öldürdüğüm kişi kim?
Zombi
Zombi.
<laughs> Yanındaki sorucu öldürdün galiba.
geldi.
Sarılı birini öldür.
Creeper, Creeper.
Aha geliyor.
Zombi.
Sesler ne ya?
Bir creeper geldi.
Creeper.
Arkadaşlar ne oyun oynayamamız, saçmalamayın. Saçmalamayın.
Mükemmel <laughs> oynuyor.
Ya bu
Yanlışlıkla vuruyor. <laughs> Gebereceğim şimdi, yerimi belli edip duruyorum.
ne bağırıyor? Bağırıp bağırıp duruyor ya.
Canım sıkıldığı için bağırıyorum.
Komşular amca geçiyor ya.
Ha, biri istek attı.
Kılıcımla geziyorum.
Ya Zümbül bu evi sen niye yaptın bir yerde yapmadın ha? Zümbül niye yerde yapmadın?
Dümbülü ne? <laughs> Abimler garip garip Minecraft oynuyor.
Ya şey yapmamışsın ki.
<laughs>
Yeri yapmamışsın ki sen.
Belki Ahmet abim de o mükemmel kanalına video atar.
Toprak diyoruz.
Bu arada Ahmet abimin de kanalı var.
Toprak toprak.
Sülalecek kanal açtık.
Erdi Roket nedir?
<laughs> Erdi Rocket League. Araba oyunları seven abone ol, like at.
Evet, Rocket League diye bir kanalı var. Ben abone değilim.
Rocket League diye bir oyun var.
Cidden ben hala abone olmadım.
Bilgisayarlarda falan oynanıyor sanırım.
Evet. Ahmet abimin kanalına da abone olabilirsiniz.
Ü dağda, dağda ver bana dağda.
Linki bulursa Zeynep koyar.
Öyle bir şey yok. Ben de
Ü ezik.
Abone ol, like at, yeah.
Ü meşalesi var.
Abone like.
İşte bak senin var mı?
Ya öf, çok kötü kokuyor bura. Kim osurdu?
Bok var. Arkanda creeper.
Ya.
Arkanda creeper var.
Neredesin?
Lan çok tehlikeli ha.
Gizli.
Allah.
Son anda gördüm.
Eve davet edeceğim.
Net burada.
Yeter.
Kuyuya mı indin?
Öleceğim vurma. Bir canım var.
Yakalaman imkansız bu arada.
Bakayım.
Burada da yok galiba.
Ya bir sürü canım var.
<laughs> Ya saçma sapan sözler çıkarmayın.
Yalancı. Yalancı.
Kemal Allah aşkına bir dakika osurma ya.
Tamam.
Evet.
Canım çok az. Sakın bana vurma.
Beklemenize değmedi.
İki. Gerçekten iki.
Beklemenize değmedi.
Aa.
Canım iki şu anda. Sakın bana vurma Ahmet abi.
Ya ben seni öldürdüğümü sandım.
Ya sen tam
Zeynep neredeydin sen?
Ya yemek yiyorum yemek.
Ben tüneldeydim.
Ben de tüneldeydim.
Ya sen birleştirmişsin, ben birleştirmedim. Ne yapıyorsun yani?
Evet, yine iğrenç bir
Vururum sana.
Ya öleceğim canım iki.
oynadık yani.
Ya sen görüyorum ben
Yapabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar.
Nasıl görüyor?
Oynayamıyoruz bu oyunu.
seni. Görüyorum vurmayacağım.
Neyse, gerçek bir veda artık.
Benim iki.
Özür olarak size bir kutu açacağım.
Diyor.
Ay.
Hangi kutuyu açayım?
Özür. Yukarı yap.
Özür.
Ben gidiyorum. Odun çalacağım yukarıda.
Şey yap. Şey var mı? Ya.
Yukarıda bir şey yok ki nereden çaldın?
Bunu mu açacağım?
Yokmuş.
Evet, bunu aç.
Dur bir diğerlerine de.
Zeynep özür için kendi yararına kutu açıyor.
Dur burada var. Buldum bir tane. Hani daha kat çıkmayacaktık Ahmet.
Zaten şeylerin güzel.
Ahmet abi.
Orası teras.
Şeyle ya.
Hepsini mami verdi.
Ya Ahmet abi bir katı yapmamışsın.
Sen yap onu da ya, ben ne yapayım ya?
Bunu aç.
Odunum yok.
Bundaki silahlar daha güzel. Silahın yok yüzü.
Bu katı yapmamışız.
Tamamdır. Diğer kutuları açacağım.
İzleyenler ailenize küfür etmezse.
<laughs> Ne çıktı? Ya ıy, ıy.
En iğrenci çıktı.
<laughs>
Bu da izleyenlerden Zeynep'e intikam.
Ahmet abi lan öldürüyor.
Öldü.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Öksürüyor bana. Öldürünce.
Video önerilerinizi dediğim gibi yazın.
Hadi bay bay.
Bay bay kız.